Merhabalar dostlar. Video serimize başlamadan önce OBS ile ilgili bir sıkıntı yaşadım. Video serimi ben çekimlerini OBS yani Open Broadcast Software isimli açık kaynak kodlu ve birçok kişinin de ücretsiz bir şekilde kullandığı program ile yapmayı düşünüyorum. Uzun zamandır kullanmıyordum. Bilgisayarıma indirip kurulumunu yaptım. Ufak tefek bazı ayarlar yaptım ve oyun yakalamak için şöyle şuradan ekle dedim ve burada oyun yakalama kısmını seçip şu şekilde oyunumu seçtim. Ben oyun olarak Knight Online üzerinden şu anda çekim yapacağım. Bu şekilde ekledim ancak göründüğü üzere bu şekilde ekran yakalama kısmını kapattığımda oyun yakalama ile ilgili burada Knight Online açık olmasına rağmen bir siyah ekran sorunu aldım ve birçok kişi de bu siyah ekran sorununu alıyormuş zaten. Bununla ilgili birkaç tane çözüm önerisi var internette ve ben çözümü neyde buldum onu sizlere aktaracağım. Belki bazı sorun yaşayacak olan kişiler için de bir çözüm olur bu. Şimdi öncelikli olarak ayarlar kısmına gelip burada gelişmiş seçeneğinde işleyici kısmında OpenGL varsa OpenGL'i seçmeniz gerekiyor arkadaşlar. OpenGL'i buradan seçip uygula deyip tamam demeniz gerekiyor. Bu şekilde OpenGL ile oyun yakalama kısmında siyah ekran sorununu çözebildiğiniz iddia ediliyor. Ancak bende OpenGL görünmüyordu. OpenGL görünmeyen kişiler için de bir öneri var. Onu da gösterelim hemen. Eğer ki bahsettiğimiz yerde OpenGL seçeneği çıkmıyorsa hemen şurada masa üstünde OBS kısa yoluna daha fazla seçenek göster ve özellikler diyoruz. Şöyle şu hedef kısmının sonuna şu kısmı yapıştırmanız gerekiyor. Şu kısmı ben videonun altında belirtiyorum. Oradan kopyalayıp buraya yapıştırabilirsiniz. Arada bir tane boşluk olmasına dikkat edin. Bunu yapıştırdıktan sonra uygula deyip tamam demeniz gerekiyor. Bir yönetici izni istiyor zaten. Uygula deyip tamam demeniz gerekiyor. Bu ayarı yaptıktan sonra ayarlar kısmında şu şekilde gelişmiş seçeneklere geldiğinizde OpenGL'in seçilebilir olduğunu göreceksiniz. OpenGL'i seçip uygula deyip tamam demeniz gerekiyor ve bu yapılan ayarların aktif olabilmesi için OBS programını bir kapatıp açmanız gerekiyor.
Ancak ben bu ayarları yapmama rağmen oyun yakalama kısmında siyah ekran sorununu çözemedim. Bu sorunu çözemediğim için OBS'in tam ekran oyun yakalama modunu kullanmak zorunda kaldım. Bunun için de yapmamız gereken birkaç grafik ayarı mevcutmuş. Hemen onların neler olduğunu göstereyim sizlere. Şöyle şuradan başlat kısmından grafik ayarları ekranını açıyoruz. Ve burada göz at seçeneğini tıklıyoruz. Göz at seçeneğinde OBS'in kurulu olduğu dizine gitmemiz gerekiyor. Bu da genelde şu şekilde oluyor. C kısmı, C sürücümüz, Program Files ve OBS Studio klasörüne girmemiz gerekiyor. Bin klasörü 64 bit veya 32 bit artık her neyse. Bu kısma geldiğimizde OBS'in exe dosyasını, çalıştırma dosyasını bulup bunu seçmeniz gerekiyor. Ekle tuşuna basarak bu ekrana gelmesini sağlayabiliyorsunuz. Hemen sonrasında OBS buraya geldikten sonra şurada seçenekler kısmına girip burada güç tasarrufu kısmını seçmeniz gerekiyor ve kaydet tuşuna basmanız gerekiyor. Bu şekilde bir grafik ayarı yaptıktan sonra OBS kısmına geliyoruz ve ekran yakalama, oyun yakalama olarak değil de şunu hemen silelim. Ekran yakalama özelliğini kullanarak kaydetmek istediğiniz oyunları kaydedebiliyorsunuz. Elbette hani bu ekran yakalama özelliği tabii ki tüm ekranı kaydediyor. Oyun yakalamanın bazı avantajları mevcut. Mesela oyun yakalama modunda eğer ki siz Knight Online örneği için vereyim ben. Eğer ki siz Knight Online kaydı yapıyorsanız işte alt tab yapıp başka bir sekmeye geçtiğinizde, bir tarayıcıya geçtiğinizde falan kayıt tabii ki Knight Online üzerinden, o ekran üzerinden devam ediyor. Ancak ekran yakalama kısmında alt tab'la farklı bir ekrana geçerseniz yine geçtiğiniz ekranın kaydı alınmaya devam eder. Oyuna geçtiğiniz zaman oyunun kaydı alınmaya devam eder. Bu yüzden video yakalamayla, işte hani ekran yakalamayla oyun yakalama modunun farkı benim bildiğim bu. Bu benim için birazcık dezavantajlı olacak elbette ama hani kabul edilebilir bir dezavantaj. Yapacak bir şey yok. Bu işle şimdilik en azından vakit kaybetmek istemiyorum ve yoluma devam ediyorum efendim.